Lazerle dövme silmenin fiyatı tamamen dövmenin büyüklüğüyle ilgilidir. Yaklaşık bir kibrit kutusu kadar büyüklük 200 TL civarındadır seansı. Tabii ki bu şehirden şehre, yerden yere değişiklik gösterebilir. Bu yaklaşık bir fiyattır. Bu fiyat seans fiyatıdır. Dövmenin kaç seansta çıkacağı çok değişkendir. Dövmenin yaşına, dövmenin yapıldığı yere, dövmenin amatör mü profesyonel mi olduğuna, renkli mi renksiz mi olduğuna bağlıdır. Siyah dövmeler, koyu lacivert yani koyu renk dövmeler daha çabuk çıkar. Beyaz, sarı, mavi dövmeler çok zordur. Hatta beyaz ve sarı genelde hiç çıkmayıp olduğu gibi kalabilir. Amatör dövmeler daha az seans isterken profesyonel dövmeler çok daha 10'lu 15'li seanslar isteyebilir. Dövmeler üst üste yapıldıysa, altta başka bir dövme varsa seans sayısı kesinlikle çok uzun olacaktır. Dövme çıkarma işlemi çok zor olmasa bile yapılan dövmenin derinliğine bağlı olarak bazen altta boyanın hafif rengi kalabilir. Bu durumda artı işlemler yapılması gerekeceği için fraksiyonel lazer, karbondioksit başka işlemler yapılacağı için maliyet daha da artacaktır. Şu bir gerçektir ki dövme çıkartmak kesinlikle dövme yaptırmaktan en az 5-10 kat daha maliyetli bir işlemdir. O yüzden birinci olarak çok emin olmadan dövme yaptırmamayı tavsiye ederiz. Bunun dışında boyun gibi, yüz gibi damarlara daha yakın, cildinin daha ince olduğu yerlerde dövme çıkartmak işlemi daha zor ve daha fazla seans alacağı için fiyat da daha fazla olacaktır. Dövme çıkartmak için gelen hastamıza birinci tavsiyemiz çok şikayetçi değilse dövmeye dokunmamasıdır. Eğer hastamız kesinlikle çıkartmak istiyorsa en iyi yöntem, şu anki teknolojiyle yapılabilecek en iyi yöntem lazer olduğu için lazeri tavsiye ediyoruz. Lazer seans seans yapılan bir işlemdir. İki seans arası yaklaşık 6 haftadır. Süreyi ne kadar uzatırsa, ne kadar çok seans gelirse ve seans aralıklarını ne kadar uzatırsa dövmesi o kadar kolay çıkacaktır. Çünkü lazerle atış yaptığımız zaman biz dövmenin boyalarını parçalıyoruz. Onun vücut tarafından emilip atılması için zaman geçmesi gerekiyor. Yapılan lazerle dövme çıkartma işleminin cilde hiçbir zararı yoktur. Cilde hasar vermez, yara yapmaz, kabuklandırmaz. Fakat uygun dozda yapılması gerekir. Bu yüzden hastalarımız bu işlemleri mutlaka doktor kontrolünde yapmaları gerekmektedir. Bunun dışında mavi, sarı Kırmızı renkli dövmeler çok zordur. Beyaz dövmeler neredeyse hiç çıkmaz. Bu yüzden eğer hastalarımız dövmeden kurtulmak için üzerine ten renginde başka bir dövme yaptırmayı düşünüyorlarsa bunu hiç tavsiye etmediğimi söylemek istiyorum. Üzerine yapılan dövme alttaki dövmeyi daha aşağı itecektir. Ve üzerine yapılan ten rengindeki dövme alttaki koyu rengi kamufle edeceği için lazerin görmesine engel olur, lazerin çıkartmasına engel olur. Ve hiçbir ten rengindeki dövme alttaki dövmeyi tam olarak kapatamadığı için, tam olarak cilt renginde olmadığı için hastalarımız bundan mutlu olmuyorlar. Aynı zamanda yapılan dövme rengi güneşle birlikte koyulaşmadığı için hastamız cildi koyulaştığında orada beyaz bir görüntü veya kışın cildi açıldığında orada koyu bir görüntü mutlaka eskisinden daha kötü bir görüntü oluyor. O yüzden kamufle etmeden kaçınmalarını öneriyorum.